Ümit Özdağ Meral Akşener'e vurdu durup dururken. Meğer bunlar 2018'den beri kozmik odalarda, sessiz sağır odalarda, yani arkadaşlar kimsenin duymayacağı odalarda gizli görüşmeler yaparlarmış ve orada diyor ki Ümit Özdağ'ın yalancısıyım ben. Meral Akşener Tayyip Erdoğan'ı seçeceğiz. Bu görev bize verildi. Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçeceğiz dedi diyor. Peki üstünden 5 yıl geçmiş Ümit Özdağ, bugüne kadar neredeydin ha? Sinan Oğan'la filan çalışmalar yaparken neredeydin? Niye açıklama yapmıyordun bu Meral'e güvenilmez Kılıçdaroğlu diye niye demiyordun da sen arka plandan gelip Kılıçdaroğlu'ndan İçişleri Bakanlığı'nı ve 100 tane bakanlık daha istiyordun filan. Yani Kılıçdaroğlu da bu bizim kendi aramızda yaptığımız konuşma açıklayamam demişti. Sen onu da açıkladın. Hatta onu önce açıkladın. Bak bu tarih ve hiyerarşik olarak daha eskiymiş. Keşke sen Akşener'e güvenilmez veya Akşener bana böyle tekliflerde bulundu filan. Sağır odalarda konuşuruz biz bununla. Sağır oda dostum benim, sağır oda kankam benim filan diye bir açıklama yapsaydın. Şimdi açıklama yapmış. Akşener de diyor ki Kılıçdaroğlu'nu ve Ümit Özdağ'ı mahkemeye vereceğim. Ya mahkeme vermek ve istifa tek yönlü karardır kardeşim. Dilekçeyi doldurur da şöyle uzatıverirsin. Mahkemeye vermiş olursun. Dilekçeyi doldurur ve uzatıverirsin, istifa edersin. Yani ben bu ülkenin istifa ve mahkeme işlerini çözemedim. Siz çözebildiniz mi arkadaşlar? Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nu ve Ümit Özdağ'ı mahkemeye verirse onlar da mahkemede aha da bu da şahidim filan diyebilir mi? Böyle şey olmuş mudur? Olur mu yani? Olabilir mi? Demokrasilerde böyle şeyler olur mu? Ne diyorsunuz?